Bir başka makam geçkileri videosundan herkese selamlar. Bugünkü konumuz segah makamı olacak. Segah makamının ilgili geçkileri. Segah makamı içinde neler yapabiliyoruz? Onları konuşacağız. Hemen basit olarak bir segah makamı neydi? Onu hatırlayalım. Hatırlamayan varsa şuraya bir yere eklerim de videoyu. Oradan bakabilirsiniz tekrar. Şimdi segah sesimiz vardı. Bu yine bol ahenk üzerinden konuşursak. Si sesi, hani sol, la, si dediğimiz sesi bir koma pes aşağı yukarı 14-18 sent aralığında pesleştiriyoruz bu sesi. Bu sese bastığımızda burası bize segah sesini veriyor. Yani do, si, si, sol, si yaptığımızda aslında 3 notayla biz segahı duyurabiliyoruz. Basit olarak yapısı bu. Ana segahı, ana segah makamını duyurabiliyoruz. Bunun için biraz daha hani koyu bir kalış istersek la diyez kullanabiliriz bence. Hani böyle bir daha karanlık bir segah yaratıyoruz. Do, do, si, si, la, si, sol, do, si, la, si gibi böyle kasvetli bir hava yaratabiliyoruz segahta. Burası segah. Do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, re, do, si, la, si. Bunu yaptığımızda segah oluyor. Bunu anlatmıştım zaten. Şimdi bunun ilgili yerleri nereler? Öncelikle bir majör dizi içindeyiz. Yani sol, la, si, do, re, do, si, la, sol'ün bu majör yapının 3. derecesindeyiz. 3. derecesi nereye bağlı olabilir? Tabii ki majör yapıda olduğumuz için ya 1'e gider ya da 5'e gider. Hani ya sol'e gider ya da re'ye gider. Bunları hemen ilgili olarak çabuk geçilebilecek noktaları tabii ki bunun. Sol, si, do, re, re, do, si, do, re. Buradan bakabiliriz. Fakat segah yapısı bir majör yapı değildir. İşin rengi burada değişiyor. Segah majör dizi içinde 3. derecede ya, 3. derece üzerinde bir minör yapıya sahiptir. Ya aslında bir minör mantığıyla işler. Yani si, re, fa, fa diyez vardır. Burada sesler genellikle, daha doğrusu makamlar genellikle 5. ya 4. derecelerine ya da 5. derecelerine gitmeyi tercih ederler. <clears throat> Eski yapılar bu şekilde işlemiş. Batı müziğinde de genellikle dörtlü aralıklar, beşli aralıklar söz konusudur. Hep oralar kullanılmış zaman içinde. Tabii zamanla dönüşmüş bunlar farklı yerlere. Temel olarak segah bir minör dizidir.
Yani sol si karara giderken bir sol si versek de bu Kürdi dizisinin la fa yapması veya hani Acem Kürdi'deki fa la yapısıyla aşağı yukarı aynı şeydir. Farkı yok bunun. Onun için biz bundan sonra kuracağımız, yani segah üzerinde kuracağımız geçkileri bu aralık üzerine gitmemiz lazım. Ana geçkileri. Ne yapacağız? Si, re, re, do, si, do, re, do, re. Re'ye yani nevaya gidiyor. Neva çok tercih edilmez. Sadece küçük kalışlar için segahta tercih edilir ama geçki olarak bakarsak geçki 5. dereceye evç perdesine gider. Yani si, sol, fa, mi, fa evç yapar. Mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa. Anca nevaya fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re. Hani o evçten kurtarmak için evç neva ilişkisi, tekrar hatırlayın, şuraya bir yere yine eklerim. Neva makamındaki evç yapısını, evç makamındaki neva yapısını ileride tekrar geçkiler için ilgili makamlarda konuşacağız ama neva ile evç birbiriyle ilişkili, yani ilişkideler. Fa, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa yaptı segahın içinde evç. Fa, mi, fa, la, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, re, re, do, re yapabilir. Nevaya döner. Re, mi, fa, mi, re, do, si, la, si yapıp tekrar segaha döner. Bu segahın ana yapısı, yani segah makamının, daha doğrusu terkibinin. Segah terkibinin ana yapısı. Şimdi burayı anladık sanıyorum. Anlamayanlar tekrar bir önceki segah videosunda, segah makam anlatımları videosunda bunu detaylıca inceleyip anlayabilirler. Şimdi gelelim geçkilere.